Evet, burası Şehzadeler gezi yolundaki oturma bankları. Görmüş olduğunuz gibi pislik deryası içerisinde. Evet, insanlar ne kadar bu kadar duyarsız. Evet, yediğini içtiğini buraya atmışlar. İnsan akşam buraya toplanıyorlar. Evet, yediğini içtiğini buraya atmışlar. Amasya gibi tarihi bir mekana böyle pislik hiç yakışmıyor. Evet, maalesef. Evet, anlamıyorum. Mesela insanlar neden yediğini içtiğini hep bir yerlere atarlar? Çöp tenekesi atmazlar. Biz Türk milleti olarak ne kadar bu duyarsızız. Evet. Yani 10-15 metre ileride çöp tenekesi var. Ya bunlar temizleyen insanlar sonuçta. Çöpleri toplayan insanlar. Hiç yakışmıyor maalesef. Deryası içerisinde. Ya 7500 yıllık tarihe bu hiç yakışmıyor. Tarih şehri Amasya'ya bu pislik hiç yakışmıyor. Evet. Eğitim şart. Maalesef insanlarımız çok duyarsız. Millet olarak çok pisiz maalesef.